Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Mükemmel bir villa izleyeceksiniz. Gerek deniz manzarası gerek doğayla iç içe olmasıyla bu villa kaçmaz. Toplamda 16 tane villamız var. 9 tanesi satıldı. 7 tanesi alıcısını bekliyor. Deniz manzarasını drone çekimlerinden izleyeceksiniz. Şu anda da drone çekimini de aynı sırada arkadaşımız yapıyor. Bunları da videonun içine ekleyeceğim. Fiyatlarına gelelim. 8 milyonla 8,5 milyon arasında değişen fiyatlarımız var. Ortalama 130 metrekareye tekabül ediyor iç kullanım alanlarımız ve bahçe kullanım alanlarımız da 220 ile 250 metrekare arasında değişiyor. Fiyatları şu anda cazip. 8 milyonla 8,5 milyon arası, burası kaçmaz fiyat. Son 7 tane kaldı zaten. 9 tanesi henüz proje aşamasındayken satıldı. Ortak bir havuzumuz olacak. Geri kalan her şey burada müstakil. Bahçemiz müstakil, evimiz müstakil. Sadece havuz alanımız ortak olacak. Büyük de bir havuz yapılacak. Olimpik havuza sahip olacaksınız bu villada. Drone çekimlerinden deniz manzarasını zaten göstereceğiz. Villamıza geçelim. Şöyle havuz alanını da gösterelim. Havuz buraya gelecek. Bu arada ruhsatlı bir havuza sahip olacaksınız burada. Biliyorsunuz çoğu villada ruhsatta işlenmiyor havuz ama burada işlenecek, o konuda bir sorunuz olmayacak. Dış cepheden gördünüz. Dış cephede villanın taş duvar işçiliği kullanılmış. Şu anda ön bahçe alanındayım. Burada bir ön bahçe terasımız var. Salon alanından buraya açılan iki tane sürgülü kapımız var. Villanın etrafı tamamen peyzaj çalışmasıyla kaplanmış. Çok da güzel olmuş. Ayrıca bahçe duvarlarında da taş duvar işçiliği kullanılmış. Yine duvar üstleri bu şekilde çitle yükseltilmiş. Duvar aydınlatmaları da konmuş. Çok güzel bir akşam görüntüsü olacaktır. Bu taraftan da çekelim. Gördüğünüz gibi ilk katta taş montalama kullanılmış. Taş montalama gerek ısı yalıtım gerek de uzun ömürlü olması konusunda çok güzel bir montalama malzemesidir. Yine otomatik panjurlarımız, gizli panjurlarımız var. Burada bir müstakil girişimiz var. Yan tarafımız hemen yol. Tabii ki bu inşaat bittiği zaman bu yolda yapılacak. Buradan villaya giriş yapıyoruz. Tabii buradan çelik kapıya kadar bir adım taşları yapılması gerekiyordu. Şu an yapılmamış. Bunu müteahhit firmayla konuşuruz. Büyük ihtimalle yapılacaktır ama yapılmazsa da bizden satın aldığınız takdirde biz onu sizin için yaptıralım. Çelik kapı alanımız bu tarafta. Bir de arka bahçeye gezelim. Daha sonra içeriye doğru gidip villanın iç detaylarına değinelim. Yine arka villalarla aramızda bir istinat duvarı yapılmış. Burası da taş duvar işçiliğiyle yapılmış yine. Burada da bir arka teras alanımız var. Peyzaj çalışmamız bu şekilde devam ediyor. Peyzaj çalışmasını da gösterelim.
Gelelim iki villayı birbirinden ayıran detaylar. Burası bu şekilde çam ağaçlarıyla süslendirilmiş. Bu iki villanın bahçe alanını birbirinden ayırıyor. Siz dilerseniz bunları çim çit de yaptırabilirsiniz ama bu ağaçlar erken büyüdüğü için ve büyüdüğünde de daha bir iç içe geçtikleri için bir duvar görevi görecektir. Bu konuda bence ağaç olarak beklemesi daha iyi olacak. Drone'umuz da indi. Artık yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. Burada da yine bir sürgülü kapımız var. Yan bahçe alanına açılıyor. Yine bunların da otomatik panjurları var. Yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. Toplamda 3 oda, bir salonumuz var. Bir tane de ebeveyn banyomuz var. Bence kaçırmamanız gereken bir villa. Çünkü Didim merkezde artık bu tarz villalara 12-13 milyon fiyatlar istenmeye başlandı. Burada 8-8,5 milyona böyle yer satın aldığımız zaman bize gerçekten cazip oluyor. Villanın çelik kapısının hemen önünde bir tane şapkamız var. Bu şapkanın da yapılması yağmurdan bizi koruyor. Bu güzel düşünülmüş. Siz dilerseniz bunun etrafını tamamen cam mekanla kapatırsanız rüzgarlık bir alan da oluşturmuş olursunuz. Hadi içeriye doğru geçelim yavaştan. Çelik kapıdan içeriye girdiğimizde sağda bir lavabomuz var. Onu birazdan göstereceğiz. Gelelim salon alanına. Yerlerde 60'a 120 seramik kullanılmış. Çok ferah bir salona sahibiz. Çünkü her iki tarafı da cam sürgülü kapılarla kaplanmış. İçeriye çok iyi bir şekilde ışık alıyor. Yüksek tavana sahibiz. Merkezi klima sistemimiz var. Merkezi kat kalorifer sistemimiz ve merkezi kamera sistemimiz var. Kamera sisteminin tesisatları buraya çekilmiş. Yine televizyon tesisatı da bu tarafa çekilmiş. Her iki tarafta da dediğim gibi sürgülü camlarımız var. Mutfakta bu tarafta L şeklinde dönen bir mutfağımız var burada. Beyaz granit ve beyaz mutfak dolapları kullanılmış. Yine mutfak dolaplarının arasına da 60'a 120 antresit gri renginde seramikler kullanılmış. Bu arada set üstü ocak, fırın bunlar hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Otomatik panjurlarımız var ama dediğim gibi villaların şu anda ufak tefek birkaç tane eksiği var. Otomatik panjurların alanı, gizli alanları duruyor ama monte edilmesi kaldı. Onlar henüz daha monte edilmedi. En kısa zamanda gelecek. Zaten size teslim edildiği zaman, yani siz satın aldığınız zaman bunlar sözleşmeye yazılıyor biz tarafından. Size eksiksiz bir şekilde villa teslim ediliyor. Üst kata çıkmadan önce burada bir misafir lavabomuz var. Her villada olması gereken özelliklerden bir tanesi. Salon katında bir tane misafir lavabosuna ihtiyacımız var. Yavaş yavaş üst kata doğru geçelim.
İlk katta bir mutfak ve salon alanımız vardı. Üst katta da 3 tane yatak odamız, bir tane de ebeveyn banyomuz, tabii bir tane de ortak kullanım banyo lavabomuz var. İlk olarak ebeveyn banyolu yatak odasından devam edelim. Burası arka cepheye bakan yatak odası. Yerlerde laminat kullanılmış, merkezi klima sistemimiz var. Yine merkezi kat kalorifer sistemi ve televizyon tesisatı yatak odasında da mevcut. Bu şekilde bir ebeveyn banyomuz var. Burayı da göstermiş olalım. Didim Akbük. Çoğu villa alan müşterimiz Didim Akbük'e bakıyor. Gerek doğasıyla gerek deniziyle meşhur olan, bilinen bir semt. Daha önceden ilçeydi burası ama sonradan mahalle olarak Didim'e bağlandı. Daha önceden Didim'in kendine ait bir belediyesi, yani Akbük'ün kendine ait bir belediyesi vardı. İkinci yatak odasındayız. Yine yerler laminat, merkezi klima sistemi, televizyon tesisatı burada da var ve burada mükemmel bir deniz manzarası var. Deniz manzarası da gösterirsem. Bu deniz manzarası Didim'de bulamayacağınız bir deniz manzarası. Çünkü Didim'de böyle engebeli bir arazi yok. Genelde düzlük bir coğrafiye sahip olduğu için orada da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Orayı da gösterelim. Didim düz bir araziye sahip olduğu için böyle panoramik bir deniz manzarası elde edemiyoruz. Ama Akbük'te bunu çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Eğer siz de bu şekilde bir manzara istiyorsanız bence Akbük'ü tercih etmelisiniz. Bir tane burada yine Fransız balkonumuz var. Bir merkezi klima sistemi, yine merkezi kat kalorifer sistemimiz var. Son olarak bir tane balkonumuz var. Sadece bu odadan çıkıyoruz. Burayı da gösterelim. Balkon alanımız gayet güzel. Zaten bu villada genelde vaktinizi bahçede geçireceğiniz için balkonun çok da önemi yok aslında. Ama yine de düşünülmesi çok iyi olmuş. Alüminyum ve cam bir korkuluğumuz var. Buradan da çok güzel bir şekilde deniz manzarasını görüyorsunuz. Şurada ufak bir adamız var. Akbük'ün adası meşhurdur zaten. Saplı Ada diye geçer. Orası da buradan net bir şekilde görünüyor. Bu manzara için bence bu fiyat çok az olmuş. Hemen karşıda yeni yapılaşmalar var. Arkamız orman bu arada. Ormanı da göstereyim. Dediğim gibi hem deniz manzaramız hem de doğayla iç içeyiz. Yani bu villa tam böyle artık doğayla iç içe olup deniz manzarasının keyfini sürmek isteyenler için bence kaçırılmayacak bir fırsat. Ve çevrede de emsal fiyatlar 10 milyon civarında. Burası 8-8,5 arasında satılıyor. Sizin seçeceğiniz villaya göre değişiyor. Köşe konumdakiyle orta konumdaki villaların birbirinden fiyatları tabii ki değişiyor. Gelip burada gezdiğiniz zaman seçeceğiniz villanın fiyatıyla pazarlık edilebilir. Bu fiyatlarda pazarlık payımız var. Gelip daha detaylı bilgi almak isterseniz veya gelip yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.